Merhaba, Aspire eğitiminin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ve bundan sonraki birkaç bölümde rölyef işlemeleri üzerinde çalışacağız. Tabi bu işlemeleri yaparken, rölyeflerden kem alırken birçok konuya da değineceğiz. Örneklerle göstereceğiz. Şimdi Aspire programını ilk açtığınız zaman bu karşınızda böyle bir ekran çıkıyor. Buradan Create a New File dediğimiz zaman burada size bir alan soruyor. İşleme yapacağınız alan. Mesela benim işlemek istediğim rölyefte 40 santime 40 santim olsun istiyorum alan. Yani 400'e 400. Bu arada bu tarz bu programda her zaman milimetre konuşulur. Yani şunu 10 yap, şunu 20 yap dendiğinde 20 ne? 20 milimetre. Her zaman milimetredir. Onu unutmayalım. Çünkü bazen santimetre gibi düşünülüp yazılabiliyor ve çıkan parça tabii ki onda bir oranında küçük çıkıyor. 400'e 400 dedik. Şimdi bir kalınlık soruyor. Kalınlık benim rölyefte sanırım 22-20 falan olması lazım. Ben buraya 25 diyorum. Daha fazla da diyebilirim. Kalınlığı daha yüksek söyleyebilirsiniz. Çünkü zaten atıyorum buraya 1000 de desem zaten 10 milimetre dal dediğimde 10 milimetre dalacak. Yani daha aşağı kadar ne kadar parça uzuyor, ne kadar kalınlığı var makinayı bu ilgilendirmez. Yani makine buna bakmaz. O sadece dalacağı miktara bakar. Biz burada kalınlık niye belirtiyoruz? Simülasyon için belirtiyoruz açıkçası yüksek şeyde. Simülasyon, katlı işlemelerde simülasyon için belirtiyoruz. Yoksa ben bunu 50.000'de yapsam bir şey değişmeyecektir yani. Yukarıdan sıfırlamışsam eğer, üstten sıfırlama almışsam ama sıfırlamayı alttan almışsam o zaman kalınlığın bir önemi var. Sıfırlamayı üstten alıyoruz. XY konumundaki sıfırlamayı da bu sefer merkezden alacağım. Burada istediğiniz noktadan sıfırlama yapabiliyordunuz. İsterseniz burada farklı bir değerde mesela şuradan bir sıfırlama yapmak istiyorum, buradan bir sıfırlama yapmak istiyorum gibi istediğiniz ara yerden sıfırlama yapabiliyordunuz. Ben merkezden sıfırlayacağım. Alt tarafta inç ve milimetre soruyor. Biz bu tarz işlemelerde her zaman milimetre kullanıyoruz. Yani her zaman. Yani şimdiye kadar inç hiç kullanmadık. OK dediğimizde ekranımız karşımıza geliyor. Daha önceki derslerde şu sol taraftaki komutların ne işe yaradığını, işte modeling kısmına falan bahsetmiştim. Şimdi onlara girmeyeceğim. Zaten bunlarla çok işimiz yok burada. Direkt rölyefi çekeceğiz. Şimdi 3 boyutlu olarak bir rölyef alacağız. Bu aldığımız rölyefin çizimini ben açıklamalar kısmına koydum. Oradan siz de indirip işleme yapabilirsiniz. Kem alabilirsiniz. İlla makinede işlemek zorunda değilsiniz. Antrenman yapabilirsiniz. Bunu biz makinede işlettireceğiz.
Şimdi dışarıdan bir şey aldığımız zaman, bir parça, farklı uzantıda bir parça aldığımız zaman bunu import ediyoruz her zaman. Dışarıya bir parça verdiğimiz zaman bunu export ediyoruz. Import, export. Import alınır, export edilir, verilir. Şimdi biz dışarıdan 3 boyutlu bir parça alacağız ve import etmiş olacağız bunu. File, import. Eğer dışarıdan alacağınız parça 2 boyutlu bir vektörse vektör. İşte resim falansa bitmap, resim dosyaları, çeşitli uzantılarda resim dosyalıysa, çeşitli uzantılarda 3 boyutlu modellerse 3D model kısmından alıyoruz. Yine Aspire ve benzeri programlardan olan bazı çizimleri de şu alttan alabiliriz ama biz bunu kullanmıyoruz. Biz şu ilk üçü kullanıyoruz. Şimdi biz 3D model kısmına girdik. Alacağımız parça bu. Hangi uzantılardan alınabiliyor? Şurada gördüğünüz en kullanılan işte STL, DXF, şu uzantı. Ya bunların birçoğu kullanılabiliyor da en çok STL, STL uzantısı kullanılıyor. Benim gördüğüm DXF uzantısı kullanılıyor. Yani bu uzantılardan alabilirsiniz. Mesela başka bir programda çizim yapacağınız zaman, diyelim çizim yaptınız ve Aspire'a atmak istiyorsunuz. Hangi uzantıda kaydetmeniz gerektiğini önce buraya bakın. O programda da hangi uzantılarda kaydedebiliyorsunuz ona da bakın. Ona göre o programda kaydedin. Buradan o uzantıdan çekin. Neyse biz şu dosyayı alalım. Aç dediğimiz zaman dosyayı çağırdık. Şöyle bir 3 boyutlu işleme yapacağız. Fakat şu kırmızı alan bizim çizim yapmak için ayarladığımız alan olmasına rağmen parça alandan daha büyük. Şimdi bu parçada çeşitli ayarlamalar yapmamız lazım. Çünkü bu parça büyük. Bunu küçük kısaltmamız lazım. O alana sığdırmamız lazım. Şimdi burada sol tarafta birkaç bir şey belirliyorsunuz. İlk önce bu parçanın yönünü belirtiyoruz. Bu parça şu an doğru yönde. Yani doğru şekilde oturmuş. Mesela şöyle right dediğimiz zaman şöyle dik oldu. Gördünüz mü? Yani bu doğru bir durum değil. Yani bizim az önceki gördüğümüz gibi şu, yani üstten bakış top doğru bir şekilde. Onun altında burada parçayı sürüklemek için kullanacağınız ekseni falan seçiyorsunuz ya da döndürmek için kullanacağınız ekseni seçiyorsunuz. Bunu geçelim. Bu alt tarafta da zaten var o. Şimdi şurada şu kısım modeling size ve şu alttaki kısım ebatlandırma kısmı. Şu alttaki de parçanın ne kadar alanını işleyeceğini gösterdiğiniz kısım. Şimdi ebatlandırma kısmında şurada bir tik var.
Bu X ekseninde, Y ekseninde ve Z ekseninde olan ölçüyü birbirine oranlıyor. Yani bu ne demek? Mesela 693.01'miş X'in ölçüsü. Ben buraya 500 yazdığım zaman bak Z de değişti. Z şu an 29. Ben buraya 600 yazıyorum. Z 34 oldu. Yani ben şu genişliğini değiştirdiğim zaman yüksekliği de değişiyor, eni de değişiyor, boyu da değişiyor. Eğer şu tiki kaldırırsam, genişliğini değiştirdiğim zaman parçanın sadece genişliğini değiştirmiş olurum. Şuna bak. Şu anda her yeri değişti. Şu tiki kaldırdım. 600 yerine 400 yazdım. Ekrana dikkat edelim. Parça daraldı. Şimdi 600 yazdım. Eski haline geldi. Yani olayımız bu. Şurada bizim ebatımıza buradan indireceğiz. Biz kaça kaç demiştik? 400'e 400 demiştik de 350 bir alan istiyorum. Parçayı 350 en geniş. Burası da 328 olmuş. Yani X'te eğer 350 yaparsam Y'de 328 oluyormuş. Z'de de 20 mm oluyormuş. Şöyle 350 yaptım. Fakat bu biraz kenarda duruyor. Bunu merkeze almamız lazım. Bunu merkeze almak için Center model dediğimiz zaman bunu merkeze alıyoruz. Şöyle baktım. Ben 400 alan çizmiştim. 350 yaptım. Biraz daha şöyle yükseltebilirim. 380 yaptım. Center model dedim. Tamam. Belirlediğim kısmın içine girdi. Gayet de güzel. Şimdi bu alt taraftaki kısımsa bu parçanın ne kadarını işleyeceğini, Z ekseninde ne kadarını işleyeceğini gösteriyor. Şurada bir kare kısım var. Parçanın etrafında. Şöyle gördünüz mü? Koyu renkte olan. Onun üstündeki yer işlenebilir yer. Şimdi eğer burada şu kadar yapıp OK dersem bunun üstünde kalan şu kısmı işleyebilirim. Şunu tamamen aşağı indirdim. Bak komple üstüne çıktı. Şöyle yandan görelim daha iyi anlamak için. Şu anda hiçbir yerini işleyemem. İşleyecek bir yeri kalmadı. Sadece şurada bir küçücük bir yer kaldı. Şöyle kaldırdım. Şu anda bütün alanını işleyebilirim. Bütün her tarafı işlenebilir hale geldi. Yani burada parçanın Z eksenini kesebiliyorsunuz. Şu koyu renkli olan şeyi makas olarak düşünün. Buradan şöyle alt taraftaki kısmı kesiyor, yok ediyor gibi düşünün. Ne kadarı üst tarafında kalırsa bu koyu renkli olan kısmın o kadarı işlenebiliyor. Alt tarafında kalan kısım işlenemiyor, yok oluyor. Öyle düşünelim. Şöyle, şu an alt tarafında hiçbir şey yok. Bütün parça işlenebilir. Yani bütün parça olacak. Hiçbir tarafı kesilmeyecek.
İndirdik aşağı. OK dedik. Parçamız bu. Şimdi bu parça üzerinden işlemeler yapacağız. Bu parçanın kemini alacağız. Kem alma kısmı Toolpath menüsünden yapılıyordu. Toolpath menüsüne girdiğimiz zaman şimdi burada biz nasıl bir parça işliyoruz? 3 boyutlu parça işliyoruz. Yani 3 boyutlu 3D kemini almak zorundayız. Şurada 3D Raw ve 3D Finish var. Bu finish atıyorsunuz. Yani en son temizlemek için. Ahşapta bazen çok fazla kullanılmıyor açıkçası. Aslında güzel bir komut ama genelde raw'dan çözülüyor o iş. Finish de buradan atılabiliyor. Şimdi 3D raw'ya girdim. Girdiğim zaman bana burada birkaç bir şey soruyor. Diyor ki sen sıfırlamanı yukarıdan yaptın. Merkezini işte sıfırlamanı aynı zamanda merkezden seçtin. Peki bu parçanı, dolu olan parçanın, şu dolu olan parça düşün. Yani işlenmemiş parça. Neresinde işleyeceksin? Parçanın altında mı, üstünde mi? Eğer parçanın altında dersem şu üstünde kalan kısmı boşta işler. Önce boşaltır. Sonra parçamı işlemeye başlar. Eğer üstünde dersem sıfırladığım nokta şurası ya, direkt 3 boyutlu işlemeye başlar. Yani hiçbir boşaltma yok. Ara boşaltma yok. O yüzden biz 3 üstünde diyoruz her zaman. Üstünde deniyor, altında değil. Ama mesela diyelim parçanın üstünde biraz temizleme yapsın istiyorum. Diyelim parçanın üstü bozuk. İşte bunu oralarda kullanırsınız. Buraya dersiniz ki 1 milimetre önce bir temizle. O bozukluğu al. Sonra 3 boyutlu işlemeye gir diyebilirsiniz. Ama bizde öyle bir şey yok. Parçanın en üstünden direkt işlemeye başlasın istiyorum ben. Ona göre işte temiz bir parça kullandığımı hayal ediyorum. Ona göre işleme yapmak istiyorum. Onun dışında şurada parçanın Z kalkışlarına, kesicinin Z ekseninde kalkış noktasını soruyor. Z1 işlem bitirdiği zaman sıfıra giderkenki kalkış, Z2 ise parçadan parçaya giderkenki kalkış. Bunları zaten eski bölümlerde zaten işledik. Yani onlara bakarsınız. Ondan sonra başlangıç noktasına gittiğinde hangi pozisyonda kalsın? Burada da onu gösteriyor. Başlangıç noktası hangi pozisyon olarak belirlensin? Bunu burada belirletebiliyorsunuz. Daha önceki videolarda da bunlarla ilgili yaptım. Çünkü üstünden biraz geçeyim istiyorum ama çok fazla da uzatmak istemiyorum açıkçası. Daha çok örnek çözeceğim. Onlarla pekiştirmek istiyorum. Okey dedik. Şimdi 3 boyutlu işleme. Şimdi bir şeyler belirleyelim. Öncelikle ben bu parçayı kaç milimetrelik uçla işlemek istiyorum?
Ben bu parçada ne kadar bir vakit ayırmak istiyorum? Yani yanal dalma dediğimiz olay burada çok önemli. Yanal dalma ne kadar küçükse, ne kadar ince ince hassas hassas parçayı işlersek parça o kadar mükemmel çıkacak ama o kadar da uzun sürecek. Yanal dalma ne kadar büyükse parça o kadar kötü çıkacak ama o kadar da kısa sürecek. Yani burada sizin bunu belirlemeniz lazım. Şimdi bunların ayrıntılarına geleceğiz. Öncelikle kaç milimetre kesici kullanalım? İlk örneği kolay yapalım. Normal 6 milimetrelik küre ağızlı bir takım kullanalım. Bütün işlemeleri onunla yapalım. Sadece mantığı göstermek açısından 6 milimetrelik kesiciyle işleme yaptığımızı düşünelim. Şimdi buradan kesici seçiyoruz. Şöyle göstereyim. Şurayı da bir hatırlayalım. Bunların hepsini kapattıktan sonra inç ve metrik olarak iki kesici tipi var. Biz metrik diyoruz. End mill, işte ball nose falan. End mill böyle altı düz olan, yani dibinde talaş bırakmayan düz altlı uçlara end mill deniyor. Ball nose küre takım dediğimiz uçlar, altı yuvarlak, küre ağız, küre takım. İşte V uçlar, çeşitli formdaki uçlar falan filan. Biz burada işlememizi ball nose'da yapacağız. 6 milimetrelik bir ball nose kullanacağız. 6 milimetrelik ball nose'a geldiğimiz zaman burada çeşitli şeyler soruyor. Mesela çap, diameter, çapı soruyor. Pass depth, bir seferlik dalış miktarını soruyor. Step over, yanal dalmayı soruyor ve hızları soruyor. Şimdi çap aynı. Çap zaten 6 milimetre. Ne belirttiysek o. Çapı değiştirmiyoruz. Pass depth bir seferlik dalış miktarı. Bu kesicinizin kalitesi, CNC'nizin kalitesi, parçanızın sertliği, bunları belirler. Yani hızı da öyle. Hız da öyle. Yani yanal dalma da aslında öyle. Yani CNC'niz kaliteli ise, kesiciniz de kaliteli ise, parçanız da iyiyse bu tabi artar. Parçanız yani yumuşak bir parçaysa bu artar. Ama parçanız sertse, kesiciniz çok iyi değilse, CNC'niz de titriyorsa bunu düşürmek zorundasınız mümkün olduğunca. Şimdi pass depth 5 mm diyelim. Bu örnekte böyle devam edelim. Step over, yanal dalmayı düşürmemiz lazım. Yanal dalma bir işleme yapıp ileriye gidip yana ne kadar geleceğini soruyor. Hani sürekli ileri geri sağ sol sağ sol sağ sol işleme yapacağız. 3 boyutlu işleme yapacağız ya. Her gittiğinde yana ne kadar geleceğini soruyor. Birazdan şimdi bunun ayrıntısını göstereceğim. Yanal dalmayı bilerek %50 yapıyorum. %50 olmaz aslında bu parçada. Çok kötü yüzey çıkar. Ama bilerek %50 belirliyorum şimdilik. Yanal dalmayı bu şekilde belirliyorum. Ondan sonraki düzeltmede bu %50'yi %5'e 10'a çekeceğiz. Onu göreceğiz zaten.
Şimdi burada hareket hızları var. Öncelikle bu yan taraf milimetre bölü dakika olmalı. Şu ikinci seçenek. Milimetre bölü dakika olmalı. 3 boyutlu işlemeler yapacağım. Hareket hızım atıyorum 1600 yaptım. Z hızım da 1000 yaptım. Ya bu da sizin tamamen makinanızın özelliğiyle, ucunuzun özelliğiyle alakalı. Makineye aldığınız zaman aldığınız kişiye benim hareket hızım ne olmalı diye sorun. Yani bir 3 boyutlu işlemede nasıl bir hareket hızına sahip olmalıyım diye sormalısınız. Okey dedim. Şimdi burada parçanın işlenecek yerini soruyor size. Sadece modeli mi işleyeyim diyor. Yoksa komple sayfayı mı işleyeyim diyor. Komple sizin belirlediğiniz alanı mı işleyeyim diyor. Yoksa siz bana bir vektör çizeceksiniz. Bir daire, bir şey, bir vektör çizeceksiniz. O vektörün içinde kalan alanı mı çizeyim diyor. Biz sadece modeli çiz, işle dedik şimdilik. Modeli işlesin istiyoruz. Ondan sonra alt tarafa geldiğimiz zaman şurada bir seçenek var. Eğer işlemede bir pay bırakmak istiyorsak, bu zımpara payıdır, finish atacağızdır, finish'in payıdır. Bir pay bırakmak istiyorsak şurada bir pay bırakabilirsiniz buradan direkt. Biz öyle bir şey istemiyoruz. Geldik aşağı. Şimdi iki çeşit işleme var bu programda. Z level ve 3 boyutlu işleme. 3 boyutlu işlemede biz genelde bu tarz işlemelerde 3D raster kullanıyoruz. Yani 3 boyutlu gide gele şöyle ileri geri yaparak kesicinin işlediği yöntem. Bunu 3D raster'da X ve Y'nin ileri geri gitmesini şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Mesela Y dersem şu an Y ekseni sürekli ileri geri giderek işleyecek bu parçayı. X dersem sürekli X ekseni ileri geri giderek işleyecek bir parçayı. Y ekseninin gövdesi genelde daha ağır olduğu için genelde X eksenini tercih ediyoruz. Bu önemli bir şey değil. Yani Y de diyebilirsiniz, X de diyebilirsiniz. Bu parçanızın damar uzantılarına da göre değişebilir yani. Ona göre damar boyu giderseniz parçanız daha kaliteli çıkacaktır. Neyse, calculate diyoruz şimdi. Şimdi şurada gördüğünüz gibi yanal dalmayı az verdiğimiz için parçada, şimdi görelim. Parçadaki kaliteyi görüyorsunuz. Şöyle. Kötü bir kalitede çıktı parça. Çünkü yanal dalmayı, yani kesici buradan ilerledi böyle X ekseni boyunca. 5 milimetre kaç? 3 milimetre yanal dalma verdik. %50 verdik. 6 milimetrelik işliyoruz. 3 milimetre yanal dalma verdik. Geldi. 3 milimetre yanal dalma verdik. Gitti geldi. Fakat tahmini süre burada 1 saat 40 dakika gösteriyor. Birkaç kere daldığı için 1 saat 40 dakika gösteriyor. Şimdi yanal dalmayı azaltacağım.
Azalttığım için hızı arttıracağım. Ve o tahmini sürede artacaktır. Onu gösterelim. Bu arada böyle bir şey işleyeceğiniz zaman, yani şurada sadece örnek çözmek için yapıyorum. Böyle bir şey işleyeceğiniz zaman öncelikle kaba bir kesiciyle şu alanı boşaltmak durumundasınız. Yani iki kere de işlersiniz. Birazdan onu yapacağım. Şimdi ince dalmayı yapalım. Yanal dalmayı düşürelim. Böyle biraz daha hassas çıkartalım. Sonra iki kesici de bu işi yapacağız. Şu 3D Raw en son yaptığımız cam. Geldim. Select dedim. Yanal dalmayı %50'den %5'e indirdim. Şu anda her gittiğinde 0.3 mm yana gelecek. Calculate dedim. Şu anda işleyeceği süre acayip artacaktır. Yani şöyle hatta direkt süreye bakalım. Şu anda 15 saat 43 dakika gösteriyor bunu işlemesi için. Yani acayip bir süre artışı oluyor. Şimdi işle dediğimiz zaman şöyle bir bitirsin işlemesini. Gördüğünüz gibi bu sefer çok hassas ve çok temiz bir yüzey çıkartıyor. Çünkü yanal dalmayı düşürdük. 3 boyutlarda yanal dalma çok önemli ama sürede bir o kadar artıyor. Gördüğünüz gibi mükemmel bir yüzey çıkarttı. Tabii ki bu kadar saatte beklenmez. Yani bu kadar saat 40'a 40, 40 santime 40 santim küçük bir parça değil. Tamam, büyük bir parça ama bu parça için bu kadar süre beklenmez. Peki nasıl yapmalıyız? Asıl olması gereken kalın bir kesiciyle önce kaba talaşını temizlemeniz lazım. Yani yüksek yanal dalma verip hızlıca bir temizlik yapmanız lazım. Sonradan böyle ince bir kesiciyle düzeltmeniz lazım. Eğer kesici değiştirmek istemiyorsanız mesela altılık kesiciyle de ikisini yapabiliriz. Şöyle. Şimdi bunu sildim. Yeniden başlıyoruz. 3D Raw'yu açtım. Altılık kesiciyi aldım. Balnos 6 mm. Bunun yanal dalmasına %80 verdim. 4.8 yanal dalma. Hatta %90 verdim. 5.4 yanal dalması var. Okey dedim. Bunu %90'la işlettirdim. Şöyle bir resetleyelim. Gördüğünüz gibi çok kötü bir yüzey çıkarttı. %90'la işlettirdim. Şunu da yapabilirsiniz. Şuradan hafiften bir pay da bırakabilirsiniz. Hatta bırakalım. 0.5 mm yüzeyde pay bırakalım ki ona da finish atarız şimdi. Şöyle 0.5 paylı bir şekilde işlettirdim. Çok kötü bir yüzey çıktı. Bu kaba işleme. Kaba işleme ne kadar sürdü? 57 dakika sürdü. Şimdi ince işleme yapmam gerekiyor. Tekrardan 3D Raw'yu aldım.
Select dedim. Şimdi 6 mm kesici. Eğer bunu seçersem, bunu değiştirirsem bir önceki program da değişmek zorunda. Yani çünkü aynı kesiciyi seçmişim. Birinde %90, birinde %10 yapamam. Yeni bir kesici üretmek zorundayım. Az önce %90 ile işlettirdim yanal dalma. 5.4 mm yanal daldırdım. Şimdi yeni bir kesici üretip, yeni bir kesici oluşturup Balnos. Burada %10 yanal dalma yapacağım. 0.6 mm. %10 yanal dalma yapacağım. Buradan dikkat etmemiz gereken başka bir şey de derinliği arttırmamız gerekiyor. Yani burada 5 mm bir sefer dalacak ya. Zaten ben orayı boşalttım. Zaten kabasını aldım. 5 mm değil, buraya 30 mm yazacağım. Yani bir seferde dibe kadar insin. Dibe neresiyse dibi bir seferde insin. Yani katlı işleme yapmasın. Bunun için istediğim şekli, istediğim ölçüyü yazabilirim. Buraya 500 de yazsam zaten o 20 mm ise 20 gidecektir. Bu isme de şöyle ince dedim. Şöyle 6 mm ince ve 6 mm. Şimdi 6 mm'ye gelince %90 yanal dalması var. 6 mm ince de %10 yanal dalması var. OK dedim. Bunu burada bir herhangi bir offset belirtmek istemiyorum. Calculate dediğim zaman şimdi şunu işlettirelim. Gördüğünüz gibi 3 boyutlu işleme gayet güzel oldu. Öncelikle kabasını aldım şunla. Sonra burada ince işleme yaptım. Yine 1 saat 37 dakika sürüyor. Bu hızlarla biraz daha oynayabilirsiniz. Biraz daha değiştirebilirsiniz ama 40'a 41 rölyef için böyle bir 2-3 saat normaldir. Tabii yani hız var hız var. Şimdi 8000 ile de işlettirebilirsiniz. Makinenizin hızı ona göre ise işte 1000 ile de işlettirebilirsiniz. Yani o makinenizin, kesicinin ve parçanın özelliğine göre değiştirir. Öncelikle kabasını işliyorum. İşledim. Hiç uç değiştirmeden kabasını işledikten sonra makina ince işlemeye geçecek. Şöyle ince işlemeyi yaptı. Bu şekilde daha kısa sürede daha güzel bir yüzey elde edebilirsiniz. Az önce yaptığım tek bir kere de ince işleme yaptığımda zaman 15 saat falan sürmüştü, hatırlıyorsunuz oradaki süre. Şimdi bu 1 saat diyelim, 57 dakika. Bu da 1 saat 37 dakika. 2,5 saatte işlemi bitiriyor. Yani 15 saat nere, 2,5 saat nere. Bu şekilde işlemleri kısaltabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda da bu tarz işlemeler yapacağız. Daha önceki videoları izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü birçok şeyin altyapısı orada. Ben burada hızlı geçiyorum. Onları söylerken bazı şeyleri bildiğinizi farz ediyorum. Daha önce çünkü o konuları anlatmıştık. O videoları da izleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.